Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birlikte. Bugün arkadaşlar e, mega kutu açacağım. Bu sefer her mega kutu falan açtığımda video uzun olsun diye video maç açacak atıyorum. Şimdi atmayacağım. Yani abi gerek yok. Ee, atayım mı beyler? Yanımda bu arada Ahmet ve Melih var.
Selamun aleyküm bacı kardeş. Ben Ultimate Custom Night oynuyorum.
Kardeş. Tamam mı? Ne oynadığını söyleme şimdi. Ee, Ahmet sen de ses versene kanka, öldün mü orada?
Öldüm kanka, ben yaşamıyorum.
Vay be, bir ölü bir ölü konuşabiliyor. Ulan bak beyler.
Aynen abi, ölüler konuşuyor.
Bu bir totemdir beyler. Şimdi Leon yeni çıktı ya. Leon'u ana sayfaya aldım. Leon'u tıklayarak hani Leon'u oyna tuşu var ya. O lobideyim ben. Leon aldım. Leon efsanevi ya. Belki Leon hani arkadaşına söyler.
Bir şey söyleyeceğim.
Hani Spike Spike arkadaşına söyler. Şu mala bir tane gelsene kardeşim şu mega kutudan falan der. Beyler açıyorum.
Hı.
Herkes tahmin bulunsun.
Aa,
Tahmin.
Spike sana mal dedi, çıkma.
Spike.
Ya dur dur. Ben evet Ahmet.
Spike.
Ha oğlum ya. Tamam. Ahmet Spike dedi. Melih.
Ha.
Ne çıkacak?
Challenge Öner.
Ya da dur. Karakter değil beyler. Bakın yük yük.
Artık boş abi.
Bakın yük. Hayır.
Boş abi.
Enerji yükü. Bakın enerji yükünden ne çıkacak sizce enerji? İki tahmin hakkınız var. Ahmet ilk sen. Hadi hızlı.
Nasıl yani enerji küpünden?
Mesela e mesela mesela Crow elli enerji çıktı.
Ha.
Hani böyle güç puanı var ya, güç puanı işte. Hadi bir tane karakter söyle. O hani o karakterin güç puanı çıkacak de.
Şeyin eee Pem. Pem.
Tamam Pam. Pam dedim Melih sen.
Ben mi? Ben de şey diyorum. Crow diyorum.
Tamam. Bitti. Açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. Ee, kaç yazacak tahminlerinizi alayım.
Beş.
beş.
Bastım. Oha! Oo geliyor geliyor geliyor. <laughs> Geliyor.
Kaç yazdı? Kaç yazdı?
Ne geliyor?
beş yazdı oğlum. Normalde bende iki falan yazıyordu. Karakter geliyor ya da üç tane aksesuar falan geliyor lan. Ulan rekor kırdım. Yemin ederim ki kanka bende var ya üç tane üç tane max olmayan karakter falan vardı. Leon, Sandy, Nani gibi bir şey üç tanesi falan vardı. Ulan hadi diyelim iki tane. Allah'ım ne olur. Bir tanesi yıldız gücü, bir tanesi de karakter olsun. Haydi bismillah. doksan dört altın. Bastım. Sandy çıktı. Siz ne demiştiniz? Pam dedin, Crow dedin. Bastım, Leon çıktı. Oha! üç yaz. Oğlum bak üçe tıkladım. Yanıp sönüyor. Allah'ım ne olur aksesuar çıkmasın. Allah'ım şu güzel kuluna ne olur hadi bismillah. Bastım. Allah belanı vermesin. Tikin yıldız gücü çıktı. Olsun, umudumuz yine kırılmadı. İki tane yanıp sönen ışığımız var. Allah'ım ne olur Allah'ım.
İyi, yıldız gücüne sevindim. Aksesuar çıkmadı. Bastım. Ya abi Daryl'ın bu sefer de yıldız gücü çıktı. Allah'ım son bir tane kaldı. Ne olur Allah'ım. Allah'ım. Hadi. Ulan şimdi Kur'an-ı Kerim'de çok ayet olmasaydı iki dakikada hatim indirdim de. Allah'ım bastım. Allah belanı mı versin diyeyim, ne diyeyim, Mortis'in sarmal yılanı çıktı. Bakın.
Kanka.
Bir şey söyleyeceğim. Senin kaç karakterin var?
Benim mi? otuz dört.
Ana.
Yazdı üçte yanıp söndü.
Arkadaşlar ama ama kanka vallahi ben bu mega kutudan hiçbir şey çıkmayacak diyordum.
<laughs> iki üç yıldız gücü çıktı.
Ama baya ama kanka ben rekor kırdım ha. Bak beş yazdı. üç tane yıldız gücü çıktı.
Çalın Caner, çalın Caner, çalın Caner.
Ne diyorsun lan, ne diyorsun, ne diyorsun? Allah Allah.
Çalın Caner.
Tamam. Ulan oha. Abi. Oğlum içimden bir ses ne dedi biliyor musun? Amber gelecek dedi. Döne döne.
<laughs> Ha, gelir gelir.
Oğlum arkadaşlar bunun şerefine bir like atarsınız yani. Bir like atın. Harbi abi.
Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bana da like alın. Bütün robotları yirmi yaptım, oyuna girdim.
Ya abi tamam Melih tamam tamam Melih Melih tamam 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 tamam. Reklam olmasın. Ben zaten Melih, bu arada Melih ve e, Ahmet'in kanalını aşağıda bulabilirsiniz. Ar e, şimdi sarmal yılanı bir deneyeceğim bakalım oynayabiliyor muyum?
Teşekkür ederim.
Aslında benim yan hesabımda sarmal yılan vardı.
Diğer ben de dene.
Haydi bismillah haydi ananız. Oğlum <laughs> iki dakikada öldüm Mortis'le.
Diğer yıldız gücüm ben de dene.
Aksesuar da var, haydi bismillah. Arkadaşlar bence Mortis'in güzel çıktı. Tick'in de bayağı güzel. Bir tek Daryl'ınkini beğenmedim. Ee, Tick'in de hızlı doldurma mermisi. Ee, Daryl'ın da şey çıktı. Herhalde bilmiyorum da bir tane akses beğendi, bir tane yıldız gücü vardı. Lan gole gidiyorum. Gole gidiyorum. Allah belanızı versin. Tuttu Rico ya. Ulan oğlum şu şerefe bari bir like, ay, like atayım diyorum. Top atayım.
Hı.
Oğlum. Allahu Ekber. Bismillah. Uy. Beyler gidiyoruz. Koruyun lan. Oğlum tabi bir, birisi Barley, birisini Bibi olunca, ben de Mortis olunca takım bizi Aa, söylemek istemiyorum videoda. Yani siz siz beni siz beni tanıyorsanız ne diyeceğimi biliyorsunuzdur ama söylemeyin.
Videoda olmasak söyle. He, biliyoruz kanka seni. Videoda olmasak söyler miydin?
Aslında ben videodayken de söylüyorum da bilerek söylemiyorum şimdi.
Outlast oynayalım. Outlast oynayalım mı?
Ne? Allahu Ekber. Öldüm.
El Fatiha.
Bayağı oldu belli zaten.
Kim zombi bari?
Hadi Furkan.
Outlast'ta çok korkunç.